Sizlerle birlikte ee, şu oynayacağız. Adını unuttum bu oyunun ya. Among Us. Among Us oynayacağız arkadaşlar. E, komple. Adım bilgisayar. Ve başlayalım. Daha yeni yükledim arkadaşlar. Sizle birlikte oynayacağım. E, dur dur ben buna girmeyeceğim. Çık bir kanka. Evet, heh. Tamam. Evet, gir artık. Şuna gireceğim. Evet, attı beni nedense. Şu hadi hadi be gir ya. dokuz. Red. Red lütfen. Red. Lamar. Heh, girdim arkadaşlar. Evet. Evet, buradayım. Ya beyaz almış. Beyazı almış ya. Of ya. Dur, kafa, dur kafama bir şapka takacağım arkadaşlar. O bu ne? O Jason. Tekrar kafama. Ee. Hadi be, değiştirecektim ne güzel ya. Arkadaşlar biraz sesim kısa. Ee, hadi be ya. Bir tane impostor var arkadaşlar. Olamadım impostor maalesef. Kulak, kulaklarım, dur şu görevi yapayım hemen. Abi çevir ha. Evet, yaptım. Bence biz şeye gidelim arkadaşlar. Bir dakika, gideceğim hemen. Abi. Şu. Şu. Justin. Hızlıyor. Abi öldürdü beni cidden ya. Ver şuna. Hadi be, ben veremiyordum değil mi? Baburo, baburo, babu rao. Hadi lütfen.
Bak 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 neler diyor. I will skip. Oh ya. E, diyor ki geçelim, kimse değil herhalde diyor. White mı? Ne white'ı ya? I killed you. Bir dakika ya. Ha, aynen buna verin buna. Çok güzel. Aferin. Kim vermedim? Heh. Ya Babu Rao. Ee, evet. Justin bence şey yaptı. Geçti. Yes. Will skip below. Evet hadi hadi. Ya ne kadar bu kadar lizard değil ya. Ya Justin, Justin işte neyse. I T U. Of bak hayal etme işte. Ne haber? Bak bak onun peşinden gidiyor. Bak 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 şuna bak. Allah aşkına nereye gidiyorsun? Ee, ne, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ha, ha. Ne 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 yapacaksın? Ee sonra? Sonra ne olmuş? Ha. Öyle mi? Oğlum çok sinir kaptım şu adama ya. Oha kayboldum. Bir dakika şu adamın içine gireceğim. Evet arkadaşlar. Evet kameralara bakıyor. Ya abi ne bas arkadaşlar. Hemen şu yeri geçip geliyorum. Evet arkadaşlar. Yenildik.
Kamp için aradığın her şey Trendyol'da.
Abi ciddi olamazsın ya.
Şişme yataktan uyku tulumuna tüm ihtiyaçların Trendyol'da. Trendyol uygulamasını indir, alışverişe başla.
Kapat. Çok özür dilerim arkadaşlar. Hemen. Şu kulakları değiştirelim mi ya? Ehe. Böyle dolaşacağım. Veya o bak bak böyle dolaşacağım. Siyah ver baba. Ya ama siyah verir misin lütfen? Koko siyah ver baba. Hadi. Al şu beyaz artık. Neden alamıyoruz?
Ne ya? Ee, al artık şunu. Ya neyse ya. Koko, ne haber ya? Ya bir kişi çıktı işte. Ha, başladık. Abi hadi ama ne oluyor ya? Heh. Bak kesin şu yeşilli. Şurada kendimizi şey yapalım da yine ölmeyelim. Evet. Bu ne işe yarıyor? Bilmiyorum. Ha bu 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 bu. Gusci. Kesin bu, kesin bu, kesin bu. Lan git peşimden. Aa. Heh. Oğlum üç kere basma hakkım var hadi. Oğlum neden basamıyorum? Run. Katil bu. Kameralara bakalım arkadaşlar. <gasps> Yeşilli dedim. Abi yeşilli yeşilli. Run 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 run. Bas bas bas. Oğlum neden basamıyoruz? Player player player. Lan neden basamıyorum? Ya beni sandılar. Öf. Ben değilim ya. Ya ben abi neden basamıyorum? Ay çıldıracağım ha.
Ya abi nasıl ya? Kimmiş? Kimmiş?
Kamp için aradığın her şey Trendyol'da. Kamp sandalyesinden çadıra, şişme yataktan uyku tulumuna, tüm ihtiyaçların Trendyol'da.
Ya bir dur Trendyol.
Trendyol uygulamasını indir.
Çıldırtacak arkadaşlar beni. Ya siyah al. Siyah bırak lütfen. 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 Rese gitti sleeping. Ya uf, kafasına muz sokuyor. Ya hadi bırak lütfen, silah siyah bırak. Hadi, hadi siyah siyah ben de siyah. Hadi hadi bırakırsın bırak. Hadi hadi. Ya hadi ama lütfen. Ya bırakma baya. Çok da umurumda. Aa. O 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 o. İkimiz kaldık arkadaşlar. Üçüncü kişi. Yes. Üçüncü kişi. Smoke weed every day. Oo, dört kişi olduk. Beş, altı. Altı kişiyle mi başlattın? Ne alaka ya? Kapat şunu ya, bu ne? Evet. Şimdi şuradan siyah alacaktı. Ya sen neden siyah, siyah bırak? Aha beyaz beyaz. Abi çıldıracağım. Abi çıldıracağım. Abi çıldıracağım. Bam bam bam. Sekiz kişi var. Hadi başla bak. Takım başkanı şu Black Spep. O ne ya Spep? Black Sep. Hadi bakalım. Ya abi neden ya? Neden olamıyorum? Neden? Neden? Ne ne? yirmi kişi buradan gidiyor arkadaşlar. Muhteşem.
Ee, ne yapacağız? Hadi artık ama. Ha? Dur bir. Hemen şunu şey yapayım arkadaş. Hop. Hadi ama. Ha? Tamam. Oo, bu ne? Hemen şunu yapalım arkadaşlar. Oldu. Hemen aynen şuraya. Kimmiş? Kim raporladı? Karo. Peki Karo kime veriyor? Kim yazacak? Yes. No plan mı? <laughs> Ya. Plan ne ya? O. Ben skip yapacağım ya. Veya buna vereceğim ya. Ben miydim abi, adama yazık. Skip. Ama ben geçtim ya. Skip. Hadi bakalım. Hemen oraya gidelim biz. Admin Mobo. Ne yaptım be? Bir dakika, bir dakika abi. Kameraya bakmazsak olmaz. Kim bakalım? Ha, Kago. Wedge. E. Abi kesin player.
Ah! Öldü. Evet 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 evet. Kim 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 kim? Unuttum abi onu. Kimdi o? Kimdi? Pink pink aynen. Pink pink. Kim? Aynen buydu abi. Ver şu pink'e, ver pink'e. Daha şey de yapalım. Tekme de atalım bu pink'e. Player. Bye bye. Lop. Evet şuna hemen. Kazandık arkadaşlar. Pink nerede? Şimdi geç, bu nasıl bir reklam ya? Geçsene oğlum. Heh. Evet. Siyah ya artık Black Sheep. Bak siyah ama beni sinirlendiriyorsun ha. Abi nasıl başlatıyorsunuz? Bak şimdi Victory diyecek. Ah, neden crewmate? Neden? Oğlum ben neden burada doğdum? Ana. Oyun hata veriyor gençler. Bir dakika bir şeye bakacağım. Şurada bir şey var. Evet. Dosyaları geçirdik. Allah, o kesin o katil kahverengi kahve nini mi? Karo. Abi, abi orada kaldı. Neyse sonları yapın beyler. Ay bana ne abi, ben uğraşmam on ki onlarla ha. Bütün hepsini ben uğraşıyorum ya. Abi gence bak. Tahmini sayı altmış altı bin iki yüz altmış altı. Hemen şu kart geçirmeyi de yapalım beyler.
Of, tam da kıvamında geçirdim ha. Toplan, toplam toplam nini. O, şu benzini alalım hemen. Abi var ya cidden. Stone sen misin be abi? Hemen hemen orayı çöz. Hemen çözün orayı. Adamsın sen. Aç. Neyse ya. Ee, kim biliyor musun? Bak, bak kimmiş? No Black. E, ne diyor? Admin, admin mi? Bence Black abi yani. Bence buna bir şey. E, I save you ha ha. Onu gördüm diyor. Okey diyorlar. Green. Yeşil mi? Hemen o zaman şey verelim. Black. Bye bye Black. Bye bye. Kim vermedi? Sadece Black vermedi. Hadi ver artık. Heh. Neymiş arkadaşlar bir bakalım. Impost. Evet, kazandık. Böyle adam olun oğlum. Siz hayırdır lan? Hadi. Son maçım arkadaşlar. Abi şu maçı artık ya vermekten kes artık şunu ya. Sinirli ya. Hı. Bunda da impostor olmazsam arkadaşlar gerçekten sövün yani. Veya şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şu takımdan bir çıkalım. Hemen yeniden girelim. Üçlüye gelelim veya aynen üçlüye gelelim. Sekizliye girelim. Dokuz, on. O, o nasıl bir hız abi, bu ne? Abi oyunun bug'ını buldum.
Bir dakika, neden o kadar hızlı lan? Aha, o ne lan öyle? Oo, imposter. Evet arkadaşlar, size hemen gösteriyorum. Oğlum bu ne? Ah bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Get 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 baba. Evet arkadaşlar, kazandık. <laughs> Evet arkadaşlar. Bence bir daha üçlüye girmeyelim, yoksa hemen bitiyor maç. Abi neden dokuzluk o? Yani bu da iyi. Bilgisayar. Siyah almışlar. Hadi lütfen impostor, lütfen. Siz bakın arkadaşlar, ben bakmayacağım. Ha cidden ben bakmayacağım ama en sonunda bakacağım tabii. Neyim? Ya Allah'ım, çıldıracağım. Evet. Ya abi neden veriyorsunuz ki ya? Çıldır... Neyse arkadaşlar, hemen buraya geçip geliyorum.